Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
E daha demokrasi, daha özgürlükçü, daha çalışan bir insandır, ondandır.
İşte, ya senden öncekiler diyor ki çalışmıyor, İstanbul'a bir şey yapmadı diyor.
Ne yapsın yani? on beş on altı milyon insandır. Herkese kebap mı götürsün her akşam versin yani? Elinden geleni yapıyordur yani.
Memnunuz diyorsun.
E memnunuz yani.
Evet. Aday olsun mu peki? İstanbul Cumhurbaşkanı.
Orayı bilmem. Ben, ben dem seçmeniyim.
Evet, desin söz.
Dem seçmeniyim. Artık dem o, <laughs> nereye işaret ederse biz oraya veririz.
Peki Mansur Yavaş aday olsa verir misin?
Mansur Yavaş dürüst bir adamdır. E, yani biraz milliyetçidir ya. Ondan dolayı biz bir soru işareti vardır.
Bir soru işareti var. Ama İmamoğlu'na
Sadece biz İmamoğlu'na evet diyoruz ama e, Mansur Yavaş da iyi bir adamdır yani gerçekten. Güvenilir de bir adamdır tahminen yani. Ama o oya gelince düşünmek lazım bizim.
teşekkür ederim.
Ben teşekkür